Baba! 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 Baba sana bir şey olmayacak.
Vandana, beni merak etme.
Baba!
Yaptığım kötülüklerin cezasını çekiyorum ben. Merak etme.
Mandar, sen ne yapıyorsun?
Anne, merak etme. Şey yapacağım. Doktoru arayacağım. Evet, gidip doktoru arayacağım.
Hayır, hayır. Artık çok geç. Ölmeden önce ben gerçeği, gerçeği söylemek istiyorum. Vandana, Vandana bizim gelinimizdi. Görünüşü ve fiziği senin gibiydi. Tıpatıp sana, sana benziyordu. Onu da Mandar öldürdü. Hastaneye Vandana'nın cesediyle vardığımızda sen de oradaydın. Bilinci yerinde değildi. Suçunu saklamak için Mandar seni Vandana'nın yerine eve getirdi. Julie için de ben çenemi kapalı tuttum ve senden gerçeği sakladım. Sakladım.
Beni bu şekilde cezalandırma lütfen.
Baba!
Tatlım, sen bizim gelinimiz değilsin ama seni hiç yabancı yerine koymadım. Canım sen sen, sen Mehek'sin. Lütfen beni affet. Git, git. Ailenle mutlu bir yaşam sür. Senden sadece tek isteğim var. Aslında bu bizim sorumluluğumuzdu ama mümkünse Nive, Nive sen bak. Ona bakabilecek tek kişi sensin. Sensin.
Baba Niv benim oğlum. Merak etme. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Anne endişelenme. Baba iyi olacaksın. Senin için buradayım. Baba her şeyi halledeceğim. Söz veriyorum. Baba!
Hayır, hayır.
Mandar yaptığının cezasını ödemeli. Gözünün yaşına bakmayacağım.
Neden hala burada? Neden Mandar götürmesi için kandırmadı?
Geri döndüm.
Bay Khanna, gitmem gerekiyor. Mandar'ı bekliyordum.
Beni bir kere bıraktın. Bir daha asla. Sen benimsin Mehek. Sen benim Mehek'imsin. Gitmene izin vermeyeceğim. Sensiz yaşayamam ben. Sen benim hayatımsın. Ben senin Şorya'nım. Beni bırakmana izin vermeyeceğim. Sen benimsin Mehek.
Benden uzak durun. Ben evli bir kadınım.
Hey! Bu saçmalıktan sıkıldım artık. Gidelim.
O benim Mehek'im. Eğer ona dokunursan senin ellerini keserim. O benim Mehek'im, anladın mı? Bir kere daha dokunursan seni mahvederim. O benim Mehek'im. O benim Mehek'im.
Oraya ne yapıyorsun sen?
Bu ne cüret? Nasıl ona dokunursun?
Şuraya lütfen. Dur.
Söyle!
Uğraşmamız gereken bir sürü derdimiz var zaten.
Siz ne cüretle benim kocama vurursunuz, nasıl? Sizden bıktım artık. Benden uzak durun lütfen. Ben Vandana'yım, Mehek değilim. Bırakın beni, bırakın artık.
Ben Şorya adına özür dilerim. Siz gidin.
Onu bir yere kapatsanız iyi olur.
Şunu anlayın. Ben, ben Mehek değilim. Ben, ben sizin eşiniz değilim. Ben Vandana'yım. Ailem için sizinle kaldım. Buna mecburdum. Yoksa sizin etrafınızdayken boğuluyormuş gibi hissediyorum. Tanrı aşkına benden uzak durun. Sizden tek isteğim benden uzak durmanız.
Mehek, ben senden uzak duramam. Lütfen anlamaya çalış beni. Ben sensiz yaşayamam.
Anlamadınız mı? Mehek olmadığımı anlamadınız mı? Neden ısrar ediyorsunuz? Eğer...
Mehek.
Eğer yolumdan çekilmezseniz kendimi öldürürüm. Bunu yaparım. İntihar ederim. Evet, bunu yaparım. Sizinle yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim, tamam mı?
Ha- hayır. Lütfen böyle yap. Yenge yardımcı ol bana. Senden uzak dur. Sana söz veriyorum, tamam mı? İnan bana gideceğim. Yenge yardım et lütfen. Gideceğim, lütfen yapma Mehek. At onu ne olur. Hadi.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.